Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kalan elmalarımızı değerlendirmek için video çektim arkadaşlar. Benim bu elmalarımı komşum bana getirmişti sağ olsun. Ben de hemen değerlendirmeye çalışacağım. Elmalı kurabiyemiz için elmalarımızı soyup hazırlayıp dolabımıza atacağız. Pasta yaptığımızda hemen hazır elimizin önünde olacak. Hemen elmalarımızı soyalım. Bütün elmalarımı bu şekilde hepsini soyacağım arkadaşlar. Bunlar organik elmalar. Sağ olsun komşum kendi bahçesinde toplayıp getirmiş bana. Ben de çok olduğu için değerlendireyim dedim. Bütün elmalarımı bu şekil temizleyeceğim arkadaşlar. Sonra rendelemeye geçeceğiz. Bütün elmalarımı soydum arkadaşlar. Şu uç kısımlarını çıkardım ve şimdi rendelemeye başlıyorum. Şu şekil bütün elmalarımı rendeleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekil bütün elmalarımı rendeleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün elmalarımı rendeledim, bitirdim. Şimdi üzerine şekerimi döküp ocağıma alacağım. Evet arkadaşlar, elmamı ocağıma aldım. Altını açıyorum. Bir su bardağı şekerimi döktüm ve ikinci su bardağımı da döküyorum. Ocağıma aldım, kapağını kapatıp kaynamasını bekleyeceğim arkadaşlar. Hafif bir karıştıralım. Elmalarımız suyunu verecek. Sonra üzerine tarçın ve cevizimizi de koyacağız. Şimdi pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar.
Kapağını da kapatıyorum. Evet arkadaşlar, kapağını açalım bakalım. Evet, gayet güzel kaynıyor artık. Kapağını kapatmayacağım suyunu çekmesi için. Bayağı suyunu vermiş. Elmalarım iyice pişsin. Suyunu çekmesi için kapağını açık bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel pişti elmalarım. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tarçın ve bir su bardağı ceviz döküyorum. Çekilmiş ceviz arkadaşlar. Tekrar karıştıralım bir güzel. Ve soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, iç harcım soğudu. Şimdi buzdolabı poşetlerimize dolduralım. Kurabiye yaptığınız zaman arkadaşlar hamurunu yoğurmadan beş dakika önce çıkarırsanız hemen çözülür. Hamuru hazır oluncaya kadar çözülür. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Aynı şu şekil istediğiniz miktarda buzdolabı poşetlerinize doldurabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekil yavaşça hafif bastıralım. İnceltelim şu şekilde, çıkardığımız zaman hemen çabuk çözülsün. Şu şekil arkadaşlar. Şu şekil buzdolabımıza koyuyoruz arkadaşlar, derin dondurucuya. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.